Olgunlaşma Enstitüsü'nün Atatürk Giysi Koleksiyonu'nun bir bölümü on Kasım Atatürk'ü anma programı kapsamında Etnografya Müzesi'nde sergileniyor. Atatürk'ün zarafetini, vizyonunu ve dönemin ötesindeki stil anlayışını yansıtan bu özel kıyafetler ziyaretçilerini tarihle buluşturuyor.
Kimi zaman sade bir keten takım, kimi zaman siyah bir frak, kimi zamansa bir pelerin. Mustafa Kemal Atatürk'ün giyim tarzı sadece bir dönemin değil, çağının ötesi bir vizyonun yansımasıydı.
Ankara Olgunlaşma Enstitüsü'nün özenle hazırladığı Atatürk Giysileri koleksiyonunda yer alan parçalar Etnografya Müzesi'nde ziyaretçilerini bekliyor.
Atatürk'ün bin dokuz yüz yirmili yıllarda giydiği koyu gri füme paltosu, Sakarya Zaferi sonrasında kullanmaya başladığı mareşal üniforması, soğuk Ankara gecelerinde tercih ettiği siyah pelerin ve Cumhuriyet balolarında giydiği zarif frak. Hepsi Ankara Olgunlaşma Enstitüsü'nün özenli çalışmasıyla yeniden hayat buldu.
Her biri bir dönemin sessiz tanığı. Her tasarım Mustafa Kemal Atatürk'ün vizyonunu ve çağının ötesindeki stil anlayışını yansıtıyor.
Her detayı düşünülmüş, her çizgisine anlam yüklenmiş o kıyafetler. Şimdi yeniden Etnografya Müzesi'nin loş ışıkları altında ziyaretçilerini bekliyor.